Gel ablacığım gel gel buyurun. Domates, biber, havuç ne ararsan bizde. Her şey var, bakliyat var, her şey. Buyurun gelin, her şey çok ucuz.
Az sonra.
Rüzgar gelmiyor musun oğlum okula? Ne dikiliyorsun burada? Geliyorum geliyorum, hadi beraber gidelim. Oğlum yemin ediyorum şu okula var ya zorla geliyorum ha. Hiç gelmek istemiyorum, bıktım ben bu okuldan. Ben de Arda vallahi ben de bıktım ya. Lan bir şey olsa da gelmesek, bıraksak okula.
Evet, herkese günaydın çocuklar. Yeni dersimize hepiniz hoş geldiniz.
Günaydın Baldi öğretmenim, günaydın. Ama çok da mutlu geldiğim söylenemez, biraz keyifsiz geldim bugün.
Arda, sen derslerini okulunu çok severdin oğlum. Neden geç geldin?
Okuldan çok sıkıldım hocam. Bilmiyorum, artık gelmek istemiyorum, okumak istemiyorum. Çalışmak istiyorum, para kazanmak istiyorum. Yani bu böyle. Vallahi al benden de o kadar Arda ya. Ben de istemiyorum. Okula da gelmek istemiyorum, hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Neyse neyse, bu konu iyice çirkinleşti. Şimdi ev ödevlerinizi açın bakayım, teker teker kontrol edeyim. Evet, şöyle en arkadan başlayalım bakalım. Kızımız ödevini yapmış. Aferin kızım, teşekkür ederim. Sonic yine bildiğimiz gibi, her zamanki gibi. Evet, bakalım diğer kızımız ne yapmış. Teşekkür ediyorum, o da çok güzel ödev yapmış. Bebek asker de yapmış. Aferin çocuklar. Evet, Arda ve Rüzgar, sizin sıraların üstü neden boş bakayım oğlum?
Baldi öğretmenim, ben yapmadım ya. Unuttum yani. Bir de yapasım yoktu, bilmiyorum. Maalesef ben de unuttum Baldi öğretmenim. Kusura bakmayın lütfen, kızmayın bize.
Bana bakın ahmaklar. Siz ödev yapmayacaksanız bu okula neden geliyorsunuz ha? Aileniz bunun için mi çabalıyor, çalışıyor? Siz ne yapıyorsunuz ha? Söyleyin bakayım.
Ya Baldi öğretmenim, haklısınız ama ben artık uğraşsam bile yapamıyorum. Eskisi gibi değilim. Eskiden ödev verdiğinizde mutlu oluyordum ama şimdi yapmak daha istemiyorum. Hemen çantamı fırlatıyorum eve gittiğim gibi.
Baldi öğretmenim, vallahi biz yaptık bak. Arka dörtlü olarak ödevlerimiz hazır. Biz yüzümüzü isteriz. Arda ile Rüzgar'a da sıfır vereceksiniz. Bizi ilgilendirmiyor.
Tabii ki de sıfır vereceğim çocuklar. Ödevlerini yapmamışlar. Siz yaptığınız için benden yüz aldınız. Aferin size.
Öğretmenim, benim de yapasım yoktu, o yüzden yapmak istemedim yani. Doğru doğruyu konuşalım. Açık açık söylüyorum yani. Ödev yapmak istemiyorum, bundan hoşlanmıyorum.
Neyse neyse. Zil çaldı şimdi. Bir dahaki teneffüs sizinle konuşacağım çocuklar. Bu konu burada kapanmadı.
Ya beyler, siz böyle insanlar değildiniz. Ödevlerinizi yapardınız. Hiç olmazsa Arda sen yapardın. Niye böyle yapıyorsunuz ki anlamadım ben.
Oğlum iyice büyüdük artık. Bu okul sizi de fazlasıyla sıkmadı mı? Nereye kadar böyle gidecek? Daha bunun üniversitesi var, osu var, busu var, dünya kadar şeyi var. Ben okulu bırakmak istiyorum ya. Baldi öğretmenle konuşacağım.
Saçmalama oğlum, ne diyorsun? Fakir amca kafanı kırar var ya, yapma sakın öyle bir şey.
Ben de bırakacağım lan. Arda nereye, ben oraya oğlum. Arda'yı ben asla yalnız bırakmam. A- gidip istersen konuşalım Arda hemen Baldi öğretmenle.
Ya arkadaşlar, sizin aklınız fikriniz yerinde mi? Ne diyorsunuz siz? Okulu bırakmak da ne demek?
Tabii oğlum, zorla okuyacağız diye bir şey mi var lan? Rüzgar hadi gel gidelim, Baldi öğretmenle konuşalım. Söyleyelim yani istemediğimizi. Tabii tabii hemen gidelim oğlum, hemen gidelim. Oley be oley. Oğlum galiba bu okuldan sonunda kurtuluyoruz be. Hemen gidip konuşalım ya.
Çocuklar ne işiniz var bakayım sizin burada? Zaten dersiniz başlayacak şimdi.
Öğretmenim her şeyi açık açık konuşalım. Biz Rüzgar'la karar verdik, okulu bırakmak istiyoruz. Aynen öyle öğretmenim. Sizin de buna saygı göstermenizi bekliyorum.
Ya çocuklar sizin söylediklerinizi kulaklarınız duyuyor mu? Okulu bırakmakla siz daha kaç yaşındasınız?
Vallahi Baldi öğretmenim biz sizden izin istemeye gelmedik, kusura bakmayın. Haber vermeye geldik. Rüzgar gidelim istersen artık.
Bakın böyle bir şey yapamazsınız. Buna ne aileniz müsaade eder ne de ben ederim, tamam mı?
Maalesef ki siz bize engel olamayacaksınız Baldi öğretmen. Arda hadi gidelim ya, burada daha fazla işimiz yok ki.
Hey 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 durun bakayım. Durun dedim size, nereye gidiyorsunuz?
Oh be, şu Baldi öğretmenden de kurtulduk, bu okuldan da kurtulduk sonunda. Rüzgar diyorum ki gel seninle ortak bir iş yapalım. Pazar malları alalım, hep beraber sergi kuralım, satalım yani, mükemmel iş yapmış oluruz oğlum, bak dinle beni. Ya Arda iyi hoş söylüyorsun oğlum da nasıl yapacağız? Benim hiçbir fikrim yok bu konuda. Ben anlamıyorum bile böyle işlerden. Oğlum ben parayı toplayıp gidip malları alacağım. Sonra da sergimizi açacağız. Ondan sonra satış gelsin paralar. Nasıl yani? Bu kadar kolay olacak mı ki oğlum? Tek sorunumuz evdekilerden izin işini halletmek oğlum. Bir de parayı ayarladık mı gerisi kolay ve bende. Karışma. Hadi hemen evlere dağılalım. beş dakika içinde burada toplanıyoruz, tamam mı? Ne yap ne et, o izin işini al, parayı al gel. Hadi bekliyorum. Anneciğim ne oldu? Niye bu kadar erken geldin sen? Aynen babacığım. Dersleriniz mi boştu? Neden bu kadar erken geldiniz? Ya yok canım ailem. Ben size bomba bir haber vermeye geldim. Hatta hemen söyleyeyim, ben okulu bıraktım. Rüzgar'la beraber bıraktık yani. Ne? Oğlum sen ne saçmalıyorsun? Okulu bırakmak da ne demek? Şaka yapıyorsun değil mi anneciğim? Okulu bırakmak da ne ya? Sen daha kaç yaşındasın? Rüzgar'la ben ticarete atılmaya karar verdik. Ben biraz para biriktiriyordum babamın verdiği harçlıklardan. Rüzgar da para ayarlayacak. Sergi açıp ürün satacağız, para kazanacağız. Bunun nesi kötü? Önce okul bitecek. Bize ne ya? Okul bitecek. Ondan sonra ne istersen yaparsın. Bizi ilgilendirmiyor. Ama o okul bitecek Arda. Annen doğru söylüyor oğlum. Okul bitmeden hiçbir şey yapma. Yapamazsın da zaten. Biz izin vermiyoruz buna. Ya tamam. Bana bugünlük müsaade edin. Kazandığım parayı eve getireyim bak. Önünüze koyayım. Ondan sonra bana diyeceksiniz ki oğlum okulu bırak bu işi yap diyeceksiniz. Sadece bir günlük Arda. Sadece bir günlük. Hadi o zaman hadi. Ben kaçıyorum. Paralarla eve geldiğimde göreceksiniz siz.
Rüzgar oğlum ne işin var evde? Neden bu kadar erken geldin sen?
Baba, annem nerede? Ben sizinle çok önemli bir şey konuşacağım. Hayat memat meselesi bak.
Annen şu an yok oğlum. İşleri vardı. Dışarı kadar çıktı. Sen söyle bakayım ne konuşacaksın?
Baba, biz Arda ile okulu bıraktık bugün.
Ne? Okulu bıraktık ne demek Rüzgar? Sen deli misin oğlum? Okulu mu bırakılır bu yaşta?
Çok heves ettik bu işe babacığım. Yalvarırım müsaade et bak. Ee, Arda dışarıda beni bekliyor. Gideyim hemen şu işe başlayalım.
Ulan bir de işten bahsediyorsun. Oğlum siz ne işi yapacaksınız? Çocuksunuz da.
Her şeyi Arda biliyor babacım. Ben bilmiyorum. O ayarlayacak her şeyi. Senin verdiğin bol harçlıklardan ben de biraz para biriktirmiştim. O parayla gireceğim bu işe.
Vay be, duygulandım bak şimdi. Ben de küçükken böyle çok küçük yaşta ticarete atılmıştım. Sonra çok zengin oldum. Sen de olacaksın oğlum.
Bana inanıp güvendiğin için çok sağ ol babacım. Hadi ben kaçtım. Ya Arda, biz ne yapacağımızı biliyor muyuz oğlum? Biliyoruz Rüzgar, biliyoruz. Sen beni takip et. Şimdi toptancıya gidip mal almaya gidiyoruz. Gel ablacığım gel gel buyurun. Domates, biber, havuç ne ararsan bizde. Her şey var, bakliyat var, her şey. Buyurun gelin, her şey çok ucuz. Oğlum Arda, sen bu işlerin adamıymışsın ya. Maşallahın var, baksana oğlum, pazarcı gibi davranıyorsun aynı. Ee, biz boşa konuşmayız oğlum. Gel ablacığım gel, buyurun. Her şey çok ucuz burada. Lütfen gelin buyurun. Aa Arda, Rüzgar, yeni işiniz hayırlı olsun oğlum. Serginiz çok güzel duruyor. Sağ ol ablacığım sağ ol. Ne lazım da buyurun. Ben iki kilo domates, iki kilo da patates alayım. Çok güzel görünüyorlar. Rüzgar hemen hazırla kardeşim ablamızın isteklerini. Buyur ablacığım buyur. Bütün isteklerim bunun içinde. Allah bereket versin, afiyet olsun. Teşekkür ederim çocuklar. Hadi size hayırlı işler bakalım.
Oo, hayırlı işler çocuklar, hayırlı işler. Tam markete gidiyordum da buradan sesler duydum. E biz de alışverişimizi buradan yapalım yahu, değil mi?
Hoş geldin bey amcacığım, hoş geldin. Ya markete gidip ne yapacaksın, orada her şey çok pahalı. Bizim ürünlerimiz A kalite, A kalite. Aynen öyle bey amcacığım. Her şeyimiz çok kaliteli. Sen ne istersin söyle bana, ben hemen hazırlayayım onları.
Vallahi patates, soğan, biber ne koyarsan onu alırım oğlum. Her şeyden bir kilo koy gitsin yahu.
Rüzgar kardeşimiz hemen hazırlar sana bey amca. Ben ücreti alayım. yirmi beş lira verdin mi hepsine yeter.
Oo vay vay, vallahi biraz ucuzmuş ya burası. Bir daha hep sizden alışveriş yapalım biz.
Buyurun bey amcacığım buyurun. Ne istiyorsanız hepsi bunun içinde.
Vay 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 oğlum, ne kadar hızlısınız ya. Neyse teşekkür ederim. Hadi size hayırlı işler, kolay gelsin.
Oğlum Arda, amma çok iş yaptık lan. Bu fikir nereden aklına geldi oğlum, helal olsun. Eee Rüzgar kardeşim, ben sana söylemiştim. Oğlum bizim şu ürünlerin güzelliğine bak. Sen olsan almaz mısın ya? Oğlum her şey parım parım parlıyor. Almam mı lan, şu ürünlerin tatlılığına bak. Isıracağım hepsini şimdi. Rüzgar al kardeşim. Bu da bugün kazandığımız paranın yarısı. Yani senin hakkın olan para. Ne? Oğlum biz şimdi sabahtan akşama kadar kişi başı dört yüz liraya yakın para mı kazandık? Lan çok iyi para bu. Çok iyi para tabii oğlum. Biz sana boşuna mı dedik gel bu işi yapalım diye. Artık zengin oluruz yavaştan böyle giderse. Altımıza birer araba da çekeriz. Oy oy oy. Ama sana çok teşekkür ederim ya. Her şey senin sayende oldu Arda kardeşim. Allah razı olsun senden. Çok iyi bir ortak olduk ya. Bu işleri büyütürüz. Yarın öbür gün büyük bir manav dükkanı açarız. Of of of, neler neler yaparız.